Lezzetçiden tariflere hoş geldiniz. Çayınızın, kahvenizin yanına çok yakışacak hem içi hem de dışı apayrı lezzetli enfes bir kurabiye olan atom kurabiye tarifiyle bugün sizlerle beraberim. Adına atom kurabiye denilmesinin sebebini arkadaşlar zaten tarifi denediğinizde anlayacaksınız. Kurabiyelerin yapımında hamurunu hazırlamak için oda ısısında 200 gram tereyağı ya da margarin, yarım su bardağı sıvı yağ, yarım su bardağı toz şeker, yarım su bardağı yoğurt, bir tane yumurtanın sarısı, bir paket kabartma tozu, bir paket vanilya, yaklaşık 4,5 su bardağı un, İçine koyacağımız harcı için ise 2 tane orta boy ya da 3 tane küçük boy elma, 7 tane kuru incir, 5-6 tane kuru kayısı, bir avuç kuru üzüm, yarım su bardağı iri kıyılmış ceviz içi, bir çay kaşığı tarçın, üzerisi için bir yumurta akı, küçük bir kase kadar çekilmiş fındık içi, yarım kase üzüm ya da dut pekmezi, pekmez kullanmak istemeyenler pudra şekeri de kullanabilirler. Öncelikle harcın soğuması gerektiğinden iç harcını hazırlamayla başlıyorum. Kabuklarını soyduğum elmaları pişireceğim kabın içerisine rendeledim. Kuru incirleri ve kayısıları da küçük küçük doğradım. Kullandığım bardak ölçüsü klasik su bardağı ölçüsüdür. Yani 200 mililitrelik ölçüdür. İncir ve kayısıyı doğradıktan sonra rendelediğim elmayı ocağımın üzerine alarak içerisine yarım su bardağı toz şekeri ilave ettim. Karıştıra karıştıra içerisindeki su giderinceye kadar elmaları pişiriyorum. Suyu giden pişen elmaların içerisine incir, kayısı, üzüm, ceviz içine ve tarçınımı da ekledim. Ocağımın altını kapattım. Harcımı güzelce karıştırıp içindeki kuru meyvelerin yumuşamaları için tencerenin kapağını kapatıp ve soğumaya bırakıyorum.
İç harç soğurken ben de kurabiye hamurunu hazırlamaya başladım. Kabımın içerisine oda ısısında olan tereyağımı aldım. Üzerine yarım su bardağı toz şekeri ekledim. Diğer malzemeleri eklemeden önce tereyağı ve şeker homojen oluncaya kadar güzelce karıştırdım. Daha sonra sırasıyla sıvı yağımı, yoğurdumu, vanilyamı, yumurta sarımı ve kabartma tozumu, en son unumu azar azar ilave ederek yumuşak bir hamur oluncaya kadar karıştırıp güzelce toparladım. Toplamda 4,5 su bardağı un kullandım arkadaşlar ama undan una her zaman değişiklik gösterebilir. Sizler önce 4 su bardağı unu ilave edin. Baktığınız kıvamı olmadı. Diğer kalan unu da azar azar kontrollü bir şekilde ekleyin. Kurabiye hamuru toplandı. Klasik kurabiye hamuru, yani yumuşak bir hamur arkadaşlar. İç harcım da soğumuştu. Kurabiye hamurlarımdan ceviz büyüklüğünde parçalar koparttım. Elimin içinde hafif açtırdıktan sonra içerisine bir tatlı kaşığı soğumuş olan iç harcımı koyuyorum ve kapatıyorum her tarafını elimle güzel düzgün bir yuvarlak yapıp çırpmış olduğum yumurta akına, daha sonra çekilmiş fındık içime bulayıp bu şekilde yağlı kağıt sermiş olduğum fırın tepsime aralıklı olarak yerleştiriyorum. İçerisinde kabartma tozu olduğu için kurabiyelerimiz biraz büyüyecekler. O yüzden tepsinin içerisine koyarken biraz aralıklı koymanızı tavsiye ederim. Kurabiyeler pişmeye hazır. Toplamda 25 adet kurabiye oldu bu ölçülerden. Ama sizlerin kopartacağı hamurunuzdan parçalara göre sayı değişebilir. 180 derece önceden ısıtmış olduğum alt üst ayar fırınıma üzeri kızarıncaya kadar kurabiyelerimi gönderiyorum.
Ve kurabiyelerim pişti. 15 dakikada pişti benim kurabiyelerim ama fırından fırına da değişiklik gösterebilir. Baktınız kurabiyelerin üzeri kızardı. Fırınızdan çıkartabilirsiniz. Fırından çıkan kurabiyeler soğumadan üzerlerine pekmez gezdirelim. Bir tatlı kaşığı pekmez yeterli. Pekmez yerine belirttiğim gibi pudra şekeri de eleyebilirsiniz. Üzerlerine pekmez gezdirilen kurabiyeleri tepsisinin içinde soğuduktan sonra başka bir tabağa çıkarıp gerek misafirlerinize gerek kendinize servis yapabilirsiniz. Bu güzel kurabiyeleri yapıp lezzetine bakmanızı tavsiye ederim arkadaşlar. Buzdolabının dondurucu bölümünde de yine kurabiyelerinizi muhafaza edebilirsiniz. Ben hemen bir tanesini ortadan ikiye kestim. Sizlere de göstermek istedim. Gerçekten adı gibi atom bir kurabiye, bağımlısı olabileceğiniz bir kurabiye tarifi. Tarifimi, videomu beğendiyseniz, yeni tariflerimden de haberdar olmak isterseniz abone olduktan sonra zili açmanız yeterli olacaktır. Bu güzel kurabiyeleri yapacak ve tadacak olanlara şimdiden afiyet şifa olsun diyorum. Bir sonraki tarif ve videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın, afiyetle kalın.